Toplam 180 gayrimenkul danışmanıyla en ortada ben ekibi yönetmeye başladık. Peki nerede şimdi bu ekip? Hepsi devam ediyor. Yaklaşık %80'i sektörde. 2016 yılında benim bazı hatalarımdan dolayı ya da başka olaylardan dolayı anlatacağım birazdan da. Ben daha doğrusu işlerimin hepsini dağıttım. Dağıttım derken işte eşime verdim, kardeşime verdim, eski ortağıma verdim. Ben işlerin yoğunluğunu azaltmak amaçlı. Çünkü sebep neydi? Bir sonrakine geçelim. Su kaynattık diyorum. Alet işler el övünür sözünü unuttuğumuz için. Her şeyi ben yapmaya çalıştım. Her şeyi ben yönetmeye çalıştım. Her şeyi ben hazırlamaya çalıştım. Aynı anda bir insan hem parayı yönetip, hem duyguyu yönetip, hem tekniği yönetirse su kaynatıyor arkadaşlar. Şimdi benden kazanacağınız en önemli değerlerden biri hayatınız. <laughs> Öncelikle eğer işinizi broker olarak yönetmek istiyorsanız ya da ofis şirket yönetimi olarak sizinki çünkü bir büyük boyut. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle işi bölmeniz gerekiyor. Bunu biraz bölüyor piyasa ama bilmeden bölüyor. Dikkat edin ne diyor? Broker owner diyor. O kim? Paraya bakar. İşte ne diyorlar? Broker manager. O ne? Ofisin danışmanlarıyla ilgilenir. Ve tekniği verir. İkisini aynı anda veremez. Verir de yarım yarım verir. Az az verir. Veremez demiyorum. Lafımı düzeltiyorum. Yetişemez. 180'e çıktığınızda yetişemiyorsunuz. Benim 180'e çıktığımda günde 150 telefon görüşmesi yaptığım günler vardı. iPhone'a bakıyordum. Sabah kim aradı diye kaçırıyordum. Çünkü iPhone 100 kişi alıyor. Tek tek saydım. Ben sabah saat 9'da arayanı saat 15'te bulamıyordum. Anında kaydetmediysem telefonu kayıptı benim için. Konuşup cevap veriyordum, konuşup cevap veriyordum, konuşup cevap veriyordum, konuşup düşünüp cevap veriyorduk. 180 kişinin yönetiminde ekibi doğru kurgulamazsanız su kaynatıyorsunuz. Kendinize çok güvenmeyin. Bu da benim bir başka notum. Kendime çok güvenmeyeceğim.